Ateşle Oynamak. Yazan Sir Arthur Conan Doyle. Çeviren Burcu Dinçer. Seslendiren Erdem Akakçe. 14 Nisan'da Beverly Gardens numara 17'de olanları size tam olarak anlatamam. Kağıda döküldüğünde basit ya da ciddiye alınmayacak kadar tuhaf görünebilir. Ancak bir şeyin olduğu ve hayatımızın geri kalanında kalıcı bir iz bırakacağı kesin. Bu beş tanığın ortak ifadesi kadar gerçek. Konu hakkında tartışma ya da spekülasyona girmeyeceğim. İfademi yalnızca John Moir, Harvey Deacon ve Bayan Delamere'e sunacağım ve onlar doğrulayana kadar yayımlamayacağım. Paul Ledüc'ün onayını alamam çünkü görünüşe göre ülkeyi terk etmiş. John Moir, ünlü Moir Moir ve Sanderson firmasının kıdemli ortağı, başlangıçta dikkatimizi okült konulara çekmişti. Tıpkı birçok ciddi ve becerikli iş insanı gibi onun da mistik bir yanı vardı. Bu da onu spiritüalizm başlığı altında türlü sahtekarlıkla dolu anlaşılmaz fenomenleri incelemeye ve sonunda kabul etmeye yöneltmişti. Araştırmaları açık bir zihinle başlamış ve maalesef dogmalarla sonuçlanmış, diğer her fanatik kadar saplantılı hale gelmişti. Küçük grubumuzda bu tuhaf fenomenleri yeni bir dine dönüştüren insanları temsil ediyordu. Medyumumuz Bayan Delamere, onun kız kardeşi ve ünlü heykeltıraş Delamere'in eşiydi. Tecrübelerimiz bu konular üzerine medyum olmadan çalışmanın bir astronomun teleskopsuz gözlem yapmasına benzediğini göstermişti. Öte yandan paralı bir medyum tutmak hepimize şüpheli geliyordu. Paranın karşılığında bize bir şey sunmak zorundaydı, yani sahtekarlığa başvurabilirdi. Saati bir gine karşılığında alınan hiçbir fenomene güvenilmezdi. Neyse ki Moir, kız kardeşinin medyumluk güçlerini keşfetmişti. Onun hem dünyevi hem de ruhani düzlemden etkilenen, ince bir enerji formu olan manyetik bir gücün akümülatörü olduğunu anladı. Tabii ki bunu söylerken kesin konuşmak istemiyorum. Sadece gördüklerimizi doğru ya da yanlış bu şekilde açıklıyorum. Bayan Delamere, kocasının gönülsüz izniyle bize katılıyordu. Çok büyük psişik güçleri olmasa da en azından mesaj tahtasından gelen fenomenleri anlayabiliyorduk. Her pazar akşamı Harvey Deacon'ın Beverly Gardens'taki stüdyosunda buluşuyorduk. Harvey Deacon'ın çalışmaları onun ne kadar sıra dışı bir adam olduğunu gösteriyordu. Başlangıçta okült çalışmalara resmedilmeye değer ve estetik bulduğu için yönelmişti. Zamanla romantik ve eğlenceli bulduğu bu faaliyetlerin ardındaki korkunç gerçeği gördü. Parlak bir zekaya sahipti. Ünlü İskoç profesörün torunuydu ve grubumuzdaki eleştirel bakış açısını temsil ediyordu. Önyargısız bir adamdı. Veri olmadan üretilen teorileri reddederdi. Onun ihtiyatlı tavrı Moir'i sinirlendirirdi. Tıpkı Moir'in tutucu inancının Deacon'ı eğlendirdiği gibi. Ama ikisi de kendi yöntemleriyle bu konuyla yakından ilgileniyorlardı.
Ve ben neyi temsil ediyordum? Ne kendimi adamış biriydim, ne de bilimsel bir yaklaşımdaydım. Benim ilgimi tarif edecek en doğru şey, hareketin içinde olmayı arzulayan, kendini eğlendirecek yeni bir his peşinde koşan, varoluşun yeni olasılıklarını açığa çıkaracak bir şeyler arayan şehirli biri, bir meraklı olduğumdur. Ateşli bir taraftar değildim ama öyle insanların arasında olmayı seviyordum. Moir'in konuşmaları bana Ölüler Diyarı'nın kapısından geçmek için gereken anahtara sahipmişiz gibi hissettirirdi. Ve tarifsiz bir huzur verirdi. Işıkları azaltarak yaptığımız seansların atmosferi bana iyi geliyordu. Kısacası yaptığımız şeyler hoşuma gittiği için oradaydım. Az önce de belirttiğim gibi anlatacağım tuhaf olay 14 Nisan'da gerçekleşti. Erkekler arasında stüdyoya ilk gelen bendim. Bayan Delamere çoktan gelmiş, Bayan Deacon'la 5 çayını içmişlerdi. İki kadın ve Harvey Deacon bitmemiş bir resme bakıyorlardı. Sanattan anlamam ve Harvey Deacon'ın resimlerinde ne anlatmak istediğini hiçbir zaman anlamadım. Ama bu resmin periler, hayvanlar ve her türlü alegorik figürle oldukça yaratıcı olduğunu söyleyebilirim. Kadınlar resme hayranlıklarını dile getiriyordu ve renklerin etkileyici olduğunu kabul etmeliydim. "Sen ne düşünüyorsun Markham?" diye sordu Deacon. "Beni aştı," dedim. "Bu yaratıklar, şu canavar gibi şeyler ne?" "Mitsel yaratıklar, düşsel varlıklar, hanedan sembollerinden oluşan tuhaf bir geçit töreni gibi bir şey. Önde beyaz bir at var." "O bir at değil," dedi tersleyerek. Bu beni şaşırttı. Çünkü oldukça iyi huylu bir adamdı ve kendini pek ciddiye almazdı. "O zaman nedir?" diye sordum. "Öndeki boynuzu göremiyor musun? Bu bir tek boynuzlu at. Resimde mitsel yaratıklar olduğunu söylemiştim. Tanımadın mı?" "Çok özür dilerim Deacon," dedim çünkü gerçekten alınmış gibiydi. Kendi tavrına gülerek "Kusura bakma," dedi. "Gerçek şu ki bu yaratık üzerinde çok uğraştım. Bütün gün onu çizip sildim ve canlı bir tek boynuzlu atın nasıl görüneceğini hayal etmeye çalıştım. Sonunda onu dilediğim gibi yaptım. Bu yüzden onu tanımadığında hayal kırıklığı yaşadım." "Elbette bu bir tek boynuzlu at," dedim çünkü gerçekten hayal kırıklığına uğramış gibiydi. Boynuzu fark ettim ama bu yaratığı daha önce sadece kraliyet armasında gördüğümden hiç aklıma gelmedi. Diğerleri de kartal başlı, aslan gövdeli yılan ve çeşitli ejderhalar mı? Evet, onlarda zorlanmadım. Neyse, bunu yarına kadar unutabilirim. Resmi şövalyenin üzerinde ters çevirdi ve başka konular hakkında sohbet etmeye başladık.
Moir o akşam geç kalmıştı ve geldiğinde yanında getirdiği Fransız bizi oldukça şaşırttı. Bu kişiyi Paul Le Duc olarak tanıttı. Şaşırmıştık çünkü spiritüel ortamımıza dışarıdan gelen her türlü müdahalenin koşulları bozacağını düşünüyorduk. Birbirimize güveniyorduk. Ancak bir yabancının varlığıyla elde edeceğimiz sonuçların doğruluğundan emin olamazdık. Moir şüphelerimizi giderdi. Monsieur Paul Le Duc, ünlü bir okültizm öğrencisi, bir görücü, bir medyum ve mistikti. İngiltere'de Parisli Rosy Cross kardeşlerin başkanından bir tavsiye mektubuyla seyahat ediyordu. Onu küçük seansımıza getirmesi son derece doğaldı. Varlığından onur duymuştuk. Monsieur Le Duc tıknaz bir adamdı. Görünüşte sıradan, temiz tıraşlı, yüzünde tek dikkat çekici özellik iri, kahverengi, kadife gözleriydi. Şık giyinmiş, nazik bir beyefendi gibi davranıyordu. İngilizcesindeki bazı telaffuzlar kadınları gülümsetiyordu. Bayan Deacon araştırmalarımıza karşı ön yargılıydı. Bu yüzden odadan çıktı. Her zamanki gibi ışıkları kıstık ve stüdyonun ortasındaki kare maun masaya sandalyelerimizi yakınlaştırdık. Işık kısıktı ama birbirimizi net bir şekilde görmemiz için yeterliydi. Hatta Fransızın masaya koyduğu tuhaf, tombul, küt parmaklı ellerini bile görebiliyordum. "Ne kadar eğlenceli," dedi. "Bu şekilde oturmayalı yıllar oldu ve benim için bu harika bir şey. Madam bir medyum sanırım. Transa mı geçiyor?" "Pek öyle değil," dedi Bayan Delamere. "Ama her zaman aşırı bir uyku hali hissederim. Bu ilk aşamadır. Sonra üzerine giderim ve trans hali gelir. Transa geçtiğinizde ruhunuz dışarı çıkar ve başka bir ruh içeri girer. Böylece doğrudan konuşabilir ya da yazabilirsiniz. Bedeninizi başka bir varlık kullanır. Tamam mı Hain? Ama bunun tek boynuzlu atlarla ne ilgisi var?" Harvey Deacon sandalyesinde kıpırdandı. Fransız başını çevirip duvarlardaki gölgelere baktı. "Çok ilginç," dedi. "Her yerde tek boynuzlu atlar var. Kim böylesine garip bir konu üzerinde bu kadar yoğun düşünmüş olabilir?" "Vay canına," diye bağırdı Deacon. "Tüm gün onlardan bir tane çizmeye çalıştım. Ama siz bunu nasıl anladınız? Onları bu odada mı düşündünüz?" "Elbette. Farklı düşünceler birer şeydir, sevgili dostum. Bir şeyi hayal ettiğinizde onu yaratırsınız. Bunu bilmiyordunuz değil mi? Ama ben tek boynuzlu atlarınızı görebiliyorum çünkü ben yalnızca gözlerimle görmüyorum. Sadece düşünerek hiç var olmamış bir şeyi yaratabildiğimi mi söylüyorsunuz? Kesinlikle. Tüm gerçeklerin altında yatan hakikat budur. Bu yüzden kötü şeyler düşünmek tehlikelidir. Sanırım bunlar astral düzlemde tehlikelidir, dedi Moir. Ah, bunlar sadece kelime dostlarım. Onlar oradalar, buradalar, her yerdeler. Ben onları görürüm ve dokunurum.
Onları bize de gösteremezsiniz. Onları somut hale getirmek gerekir. Bunun için de güç lazım. Önce ne kadar gücümüz olduğuna bakalım ve sonra ne yapacağımıza karar veririz. Sizi istediğim gibi oturtabilir miyim? Bu konuda bizden çok daha fazla bilgi sahibi olduğunuz açık, dedi Harvey Deacon. Seansı tamamen siz yönetseniz keşke. Koşullar iyi değil ama elimizden geleni yapalım. Madam olduğu yerde oturacak. Ben onun yanında ve beyefendi benim yanımda. Monsieur Moir, madamın yanına oturacak. Çünkü esmerler ve sarışınlar sırayla oturmalı. İşte. Ve şimdi izin verirseniz ışıkları tamamen kapatacağım. Karanlığın avantajı nedir? Diye sordum. Çünkü uğraştığımız güç bir eter titreşimi ve ışık da öyle. Şimdi titreşimi yalnızca biz alacağız. Karanlıktan korkmazsınız değil mi madam? Bu tarz bir seans çok eğlencelidir. Başlangıçta tamamen zifiri karanlık olmuştu. Ama birkaç dakika sonra gözlerimiz o kadar alıştı ki birbirimizin varlığını çok loş ve belirsiz de olsa fark edebiliyorduk. Odada başka hiçbir şeyi göremiyordum. Sadece hareketsiz figürlerin karanlık gölgelerini. Hepimiz daha önce olduğumuzdan çok daha ciddiydik. Ellerinizi önünüzde tutacaksınız. Masada çok az kişi olduğumuzdan birbirimize dokunamıyoruz maalesef. Madam, kendinizi rahat bırakın. Eğer uykuya dalarsanız karşı koymayın. Ve şimdi sessizlik içinde bekleyeceğiz. Böylece sessizce oturup bekledik. Gözlerimizi karşımızdaki karanlığa diktik. Koridorda bir saat tıkırdıyordu. Uzakta bir köpek aralıklarla havlıyordu. Birkaç kez sokaktan fayton geçti. Perdelerin arasındaki bir aralıktan sızan lambaların ışığı o kasvetli bekleyişimizi aydınlattı. Önceki seanslardan aşina olduğum fiziksel belirtileri hissetmeye başladım. Ayaklarımda soğukluk, ellerimde karıncalanma, avuçlarımda bir sıcaklık, sırtımda soğuk bir rüzgar hissi. Özellikle ziyaretçimize yakın olan sol kolumda batmalar vardı. Muhtemelen damar sistemindeki rahatsızlığımla ilgiliydi. Ama yine de dikkate değerdi. Gergin bir bekleyiş içindeydik. Arkadaşlarımın sessizliğinden onların da benim kadar gergin olduklarını anlayabiliyordum. Sonra birden karanlığın içinde tıslayan alçak bir ses duyuldu. Bir kadın dişlerinin arasından soluk alıp verir gibiydi. Nefes giderek hızlandı ve gürültülü bir iç çekişle sona erdi. Kumaş hışırtısı gibi boğuk bir ses çıkmıştı. "Bu neydi? Her şey yolunda mı?" diye birisi sordu. "Evet, her şey yolunda," dedi Fransız. "Madam transa geçti. Şimdi beyler, sessizce beklerseniz size oldukça ilginç geleceğini düşündüğüm bir şey göreceksiniz." Saatin tiktakları, medyumun derin solukları, faytonların odaya sızan ışıkları. Sonsuzluğun perdesini aralamıştık. Bir yanda ölüm, diğer yanda Londra'nın faytonları. İkisi arasında köprü kuruyorduk.
Masa güçlü bir nabız gibi atıyor, parmaklarımızın altında zangırdıyordu. İçine dolup geri çekilen gücü hissedebiliyorduk. İçinden küçük tıkırtılar, şöminede yanan ateşe benzer çıtırtılar geliyordu. "Büyük bir güç var," dedi Fransız. "Masayı görüyor musunuz?" Hayal gördüğümü sanıyordum. Oysa herkes benimle aynı şeyleri görüyormuş. Masanın üzerinde yeşilimsi, sarı, fosforlu parlak bir ışık belirdi. Aslında ışıktan çok ışık saçan bir buhar bulutu gibiydi. Halka şeklini alıp masanın üzerini kapladı. Bir ışık dalgası halinde dönerek kıvrılıyordu. Fransız medyumun küt parmaklarını bu uğursuz ışığın içinde görebiliyordum. "Ne kadar eğlenceli!" diye haykırdı. "Bu harika!" "Alfabeyi alalım mı?" diye sordu Moir. "Hayır, çok daha iyisini yapabiliriz," dedi misafirimiz. "Her harf için tek tek uğraşmaktansa elimizde böyle bir medyumla bundan çok daha iyisini yapabiliriz." "Evet, daha iyisini yapacaksınız," dedi bir ses. "Kimdi o? Kim konuştu? Sen miydin Markham?" "Hayır, ben konuşmadım. Madam konuştu." Fakat bu onun sesi değildi. "Bu siz misiniz Bayan Delamere?" "Medyum, onun bedenini kullanan güç," dedi o derin yabancı ses. "Bayan Delamere nerede? Ona bir şey olmayacak değil mi?" Medyum başka bir varoluş düzleminde mutlu. Ben onun yerini aldım, o da benim yerimi aldı. "Siz kimsiniz?" Benim kim olduğumun önemi yok. Ben sizin gibi yaşamış ve ölmüş biriyim. Bir gün sizin de öleceğiniz gibi. Yan tarafa yanaşan bir faytonun gürültüsünü duyduk. Ücret konusunda bir anlaşmazlık yaşanıyordu. Az sonra fayton sesi uzaklaştı. Masanın üzerinde hala sarımsı yeşil bir bulut dönüyor, medyuma doğru hafifçe parlayan bir ışık halkası oluşturuyordu. Bulut medyumun önünde yoğunlaşır gibiydi. Kalbim korkudan buz kesti. Bilinmeyeni hafife almakla, ölülerle temasa geçmekle kutsal bir şeye saygısızlık ettiğimizi düşünüyordum. "Çok ileri gitmiyor muyuz? Seansı bitirelim," diye bağırdım. Benim dışımda herkes bu işin sonunu görmek için sabırsızlanıyordu. Tereddütlerime güldüler. "Her güç kullanılmak içindir," dedi Harvey Deacon. "Eğer bunu yapabiliyorsak yapmalıyız. Her yeni bilgi başlangıçta yasaklanmıştır. Ölümün doğasını araştırmak doğru ve yerinde bir harekettir." "Bu doğru ve yerinde," dedi ses. "Başardık. Daha ne isteyebiliriz ki?" diye heyecanla bağırdı Moir. "Bir deneme yapalım. Gerçekten burada olduğunu kanıtlayacak bir şey yapabilir misin?" "Ne yapmamı istiyorsunuz?" "Cebimde bozuk paralar var. Kaç tane olduğunu söyleyebilir misin?" "Biz buraya öğretmek ve yol göstermek amacıyla geri geliyoruz. Çocukça bilmecelerle uğraşmak için değil."
"Monsieur Moir, bu sefer iyi yerden yakalandın," dedi Fransız. "Ama onun söyledikleri çok mantıklı." "Bu bir oyun değil, bir inançtır," dedi soğuk, sert bir ses. "Aynen ben de böyle düşünüyorum," dedi Moir. "Saçma bir soru sorduysam özür dilerim. Kim olduğunuzu söylemez misiniz?" "Kim olduğumun bir önemi yok." "Uzun zamandır ruh musunuz?" "Evet." "Ne kadar zamandır?" "Zamanı sizin gibi hesaplayamayız. Koşullarımız farklı." "Mutlu musunuz?" "Evet." "Hayata geri dönmek ister miydiniz?" "Hayır, kesinlikle hayır." "Bir göreviniz var mı?" "Görevimiz olmasa mutlu olamazdık." "Ne yapıyorsunuz?" "Koşulların tamamen farklı olduğunu söyledim." "Bize ne yaptığınız hakkında bir şey söyleyemez misiniz?" "Kendi gelişimimiz ve başkalarının ilerlemesi için çalışıyoruz." "Bu gece buraya gelmekten memnun musunuz?" "Eğer bir faydam olacaksa gelmekten mutluluk duyarım." "Bu halde amacınız bize faydalı olmak mı?" "Her iki düzlemdeki tüm yaşantının amacı budur." "Gördün mü Markham? Boşuna endişeleniyorsun." Gerçekten de şüphelerim geçmiş, sadece merak kalmıştı. "Hayatınızda acı çekiyor musunuz?" diye sordum. "Hayır. Acı bedene ait bir şeydir." "Zihinsel acı çekiyor musunuz?" "Evet. Her zaman üzülebilir ya da kaygılanabilirsiniz." "Yeryüzünde tanıdığınız arkadaşlarınızla karşılaşıyor musunuz?" "Bazılarıyla." "Neden sadece bazılarıyla?" "Sadece sevdiklerimle." "Eşler birbirleriyle kavuşuyor mu?" "Gerçekten sevmiş olanlar." "Ya diğerleri?" "Onlar birbirlerine hiçbir şey ifade etmiyor." "Ruhsal bir bağ mı gerekiyor?" "Elbette." "Yaptığımız şey doğru mu?" "Eğer iyi niyetle yapılırsa." "Kötü niyet nedir?" "Meraktan ve dalga geçmek için yapılan kötü niyettir." "Bunlar zarara yol açabilir mi?" "Çok ciddi zararlara." "Ne tür zararlar?" "Kontrol edemeyeceğiniz güçleri çağırabilirsiniz." "Kötü güçler mi?" "Gelişmemiş güçler." "Bunlar tehlikeli diyorsunuz. Bedene mi zihne mi zarar verirler?" "Bazen her ikisine de." Bir duraksama oldu. Karanlık daha da yoğunlaştı. Sarımsı yeşil bulut masanın üzerinde kıvrılarak döndü. "Moir, sormak istediğin başka bir soru var mı?" dedi Harvey Deacon.
Şunu sormak istiyorum. Orada dua ediyor musunuz? İnsan her zaman dua etmelidir. Neden? Çünkü dua etmek kendimiz dışındaki güçlerin varlığını kabul etmektir. Orada hangi dine inanıyorsunuz? Biz de tıpkı sizin gibi farklılık gösteriyoruz. Kesin bilgiye sahip değil misiniz? Sadece inancımız var. Bu din konuları, dedi Fransız. Sizin gibi ciddi İngilizler için ilgi çekici olabilir ama hiç eğlenceli değil. Bana öyle geliyor ki burada böyle bir güç varken çok daha büyük bir deneyim yaşayabiliriz. Yanılıyor muyum? İleride bahsedeceğimiz bir şey. Fakat bundan daha ilginç ne olabilir ki? Dedi Moir. Bu sizin fikriniz, diye sinirli bir şekilde cevapladı Fransız. Tüm bunlar daha önce yaşamadığımız şeyler değil. Bu gece bize verilen bu güçle daha önce hiç denemediğimiz bir şey denemek istiyorum. Başka sorularınız varsa onları sormaya devam edebilirsiniz. Siz bitirince de başka bir şey deneriz. Fakat büyü bozulmuştu. Sormaya devam ettik ama medyumdan ses çıkmıyordu. Sadece derinden gelen düzenli nefes alışını duyuyorduk. Masanın üzerinde hala sis benzeri bir şeyler dönmeye devam ediyordu. Uyumu bozdunuz. Artık cevap vermeyecek. Fakat ondan öğrenebileceğimiz her şeyi zaten öğrendik değil mi? Ben daha önce görmediğim bir şey görmek istiyorum, dedi Fransız. Neymiş o diye sorduk. Denememe izin verecek misiniz? Ne yapacaksınız? Size daha önce düşüncelerin cisim olduğunu söylemiştim. Şimdi bunu kanıtlamak istiyorum. Size bir düşünceyi göstermek istiyorum. Bunu yapabilirim, göreceksiniz. Şimdi sizden tek istediğim sessizce oturmanız. Hiçbir şey söylememeniz ve ellerinizi masanın üzerinde sabit tutmanız. Oda her zamankinden daha karanlık ve sessizdi. Seansın başında içimde biriken tuhaf korkular geri gelmişti. Tüylerim ürpermişti. "İşe yarıyor, işe yarıyor!" diye bağırdı Fransız. Heyecandan sesi çatlamıştı. Onun da gergin olduğu anlaşılıyordu. Parlak sis masadan uzaklaşıp odada titreşmeye devam etti. En uzak ve en karanlık köşede toplandı, parladı, yoğunlaştı. Parlak bir ışık topuna dönüştü. Garip, kaygan, ışık saçan ama karanlığı aydınlatmayan bir bulut yığını. Kendisi parlak olmasına rağmen etrafa ışık saçmıyordu. Yeşilimsi sarı renginden donuk, kasvetli bir kırmızıya döndü. Sonra odanın bu tarafından koyu renkli bir duman bulutu çıktı. Yoğunlaştı, sertleşti ve daha karanlık, daha yoğun hale geldi. Bir maddeye dönüşmeye başladı. Birden etrafını saran şeyin içinde boğuldu. Gitti. Sus, orada bir şey var.
Işığın olduğu köşede bir şey vardı. Derin nefes alıyor ve karanlıkta huzursuzca kıpırdanıyordu. Bu ne? Lödük, ne yaptın? Her şey yolunda. Kimseye bir zarar gelmeyecek. Fransızın sesi heyecandan titriyordu. Tanrım, Moir, odada büyük bir hayvan var. İşte burada, sandalyemin hemen yanında. Git buradan, git! Harvey Deacon'ın sesiydi. Sonra biri sert bir nesneye çarptı. Ve sonra o anda neler olduğunu size nasıl anlatsam. Karanlıkta devasa bir şey üzerimize doğru hızla saldırdı. Kükredi, tepti, ezdi, sıçradı ve homurdandı. Masayı paramparça etti. Hepimizi dört bir yana savurdu. Odada bir köşeden diğerine korkunç bir enerjiyle hareket ederek çarpıyor, tırmalıyor ve üzerimize doğru koşuyordu. Hepimiz korkuyla çığlık atıyor, ellerimizin ve dizlerimizin üzerinde ondan kaçmaya çalışıyorduk. Bir şey sol elimin üzerine bastı ve ağırlığının altında kemiklerimin ezildiğini hissettim. "Işık! Işık!" diye biri bağırdı. "Moir, kibritin var mı? Kibritler!" "Hayır, yok. Deacon, kibritler nerede? Tanrı aşkına kibritler!" "Bulamıyorum. Hey Fransız, durdur şunu!" "Bu benim kontrolümün ötesinde. O mon Dieu, durduramam. Kapı, kapı ne tarafta?" Şans eseri elim kapı koluna dokundu. Nefes alıp veren, homurdanan yaratık arkamdan geliyordu. Hızla kapıya tosladı. Hemen kolu çevirdim ve bir sonraki an hepimiz dışarıdaydık. Kapıyı arkamızdan kapattık. İçeriden korkunç bir çarpma ve tepinme sesi geliyordu. "Bu ne? Tanrı aşkına bu ne?" Bir at. Kapı açıldığı sırada gördüm. Fakat Bayan Delamere... "Onu dışarı çıkarmalıyız. Hadi Mark'ım, ne kadar beklersek cesaretimizi o kadar kaybedeceğiz." Kapıyı hızla açtı ve içeri daldık. O, sandalyenin kırık parçalarının arasında yerdeydi. Onu kaptığımız gibi dışarı çıkardık. Kapıya vardığımızda arkamdaki karanlığa doğru baktım. Bize doğru parlayan iki tuhaf göz gördüm. Toynakların gürültüsünü duydum. Ancak kapıyı kapatacak kadar zamanım oldu. Ardından kapıya öyle bir tosladı ki kapının ortasında bir yarık oluştu. "Geliyor! Geliyor! Kaçın, canınızı kurtarın!" diye bağırdı Fransız. İkinci toslamada kapının kırık parçasından beyaz bir boynuz dışarı fırladı. Boynuz sokak lambasının ışığında parıldıyordu. Geri çekilince gözden kayboldu. "Çabuk, çabuk bu tarafa!" diye bağırdı Harvey Deacon. "Onu içeri taşıyın. Buraya çabuk!" Yemek odasına sığınmıştık. Kapıyı arkamızdan kapattık. Bilinci kapalı kadını kanepeye yatırdık. Tam o sırada Moir, sert iş insanı Moir, şöminenin önündeki halının üzerine düşüp bayıldı. Harvey Deacon ise bir ceset gibi bembeyazdı. Nöbet geçirir gibi titriyordu. O sırada stüdyo kapısının büyük bir gürültüyle parçalandığını duyduk.
Koridorda bir aşağı bir yukarı tepinerek koşturuyordu. Ev zangır zangır titriyordu. Fransız elleriyle yüzünü kapatmış, korkmuş bir çocuk gibi hıçkırarak ağlamaya başladı. Onu sertçe omuzlarından sarsarak sordum. Ne yapacağız? Silah bir işe yarar mı? Hayır, hayır. Güç çekilince her şey sona erecek. Hepimizi öldürebilirdin lanet olası aptal. Bu şeytani deneylerinle bizi mahvettin. Bilmiyordum. Korkacağını nasıl bilebilirdim? Korkudan çıldırmış. Bu onun hatası. Sonuçta onun düşüncesiydi. Harvey Deacon birden ayağa fırladı. Tanrım diye bağırdı. Bu sırada evin içinden korkunç bir çığlık yükseldi. Bu benim karım. Ben gidiyorum. Şeytanın kendisi bile olsa oraya gidiyorum. Kapıyı hızla açtı ve koridora fırladı. Koridorun sonunda merdivenlerin dibinde Bayan Deacon baygın yatıyordu. Gördüğü manzara karşısında yere yığılmıştı. Ama başka hiçbir şey yoktu. Dehşetle etrafımıza bakındık ama her şey tamamen sessiz ve sakindi. Stüdyo kapısının karanlık boşluğuna doğru yavaşça ilerledim. Her adımda korkunç bir şeyin dışarı fırlayıp üzerimize atlayacağını düşünüyordum. Ama hiçbir şey olmadı. İçeride de hiçbir ses yoktu. Korku içinde eşiğe kadar yürüdük ve karanlığa baktık. Çıt çıkmıyordu. Yalnızca bir yerde hafif bir parlaklık vardı. Odanın köşesinde bir merkezin etrafında parlayan bir bulut duruyordu. Yavaşça küçüldü, soldu, sonunda karanlık tamamen odayı kapladı. Ve o uğursuz ışığın son titremesiyle birlikte Fransız neşe içinde haykırdı. Ne kadar eğlendik ve kimse zarar görmedi. Sadece kapı kırıldı ve hanımlar korktu. Ama dostlarım, bu gece daha önce hiç yapılmamış bir şeyi başardık. Ben yaşadığım sürece böyle bir şey bir daha asla tekrarlanmayacak, dedi Harvey Deacon. İşte 14 Nisan'da Baddeley Gardens numara 17'de olanlar böyleydi. Gerçekten yaşanmış olan bu olay o kadar grotesk ki üzerine fikir yürütmek imkansız. Bu izlenimlerimi Deacon ve Moir'ın da onayıyla size sunuyorum. İsterseniz hepimizin olağanüstü bir aldatmacanın kurbanı olduğumuzu düşünebilirsiniz. Ya da çok korkunç bir deneyim yaşadığımızı. Belki de bu tür okült konular hakkında bizden daha fazla bilgi sahibisinizdir ve benzer bir olay hakkında bizi bilgilendirebilirsiniz. Eğer öyleyse William Markham, 146 M, Albany adresine bir mektup yazmak, bizim için bile çok karanlıkta kalan bu meseleye ışık tutmamıza yardımcı olacaktır.